Bir sipariş teslimine daha hoş geldiniz. C üç arıyoruz. Hadi bakalım. Şurası galiba. Evet. dokuz diyor. dokuz C üç diyor. Burada beş var abi. Nasıl olacak? Sokak doğru, her şey doğru. Nasıl ya? Katman üç. Sipariş sizin mi? C üç dokuz neresi dokuz C üç? dokuz C üç. C üç. dokuz diyor ama. Şurada yedi. Allah Allah. Bir bakayım. Ya burada yok ki dokuz. Nasıl oluyor ya? beş, altı. Ya, bir yan mı acaba? Heh, harika. dokuz neresi biliyor musunuz? C üç, dokuz.
C üç dokuz.
Evet. dokuz C üç. Hadi bakalım bulalım. <laughs> Çocuklarla arıyoruz. Şu yan da olabilir ya dokuz. Bakalım. Abi hep beş burası ya. dokuz. Şurası kaç?
Ya senin var ya.
Çocuklar dokuz C üç neresi biliyor musunuz?
Ay kim sipariş at?
dokuz.
Adı ne?
Alo selamlar, siparişinizi getirdim. Ee, yalnız dokuz C üçü bulamadım. yedi C üç var. Şu sağdaki
Abi Elif galiba şu.
tamam, tahta kapıdan girip sağdaki yer sanırım değil mi? Merdivenlerden çıkınca. Tamam. Tamam oldu. Görüşmek üzere. Evet bulduk. Gizlenmiş bir ev. Bak kapı burası. Hadi bakın kapı içinde kapı.
Selamlar. Ee, bir kod gelecekti size.
Yedi yüz altmış sekiz sekiz yüz kırk altı.
sekiz yüz kırk altı. Tamam. Buyurun şöyle vereyim.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Ve bir sonraki siparişe geçelim.